Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla herkes hoş geldi.
Bedava oyuncuyum arkadaşlar.
Gelin lan geçin, toplaş toplaş.
Hiç para almadım.
Toplaşın.
Süvari gücü
Arkadaşlar
Bunlar vs biz.
yükselsin diye benim gibilere ihtiyacı var.
Evet.
Ya bana niye geliyorsun?
Arkadaşlar ben kaleci olacağım.
Şöyle ki. Takım hazır.
Kaleci olacağım. Bunlar şampiyona yapacaklar. Bakalım kim kazanacak?
Şampiyon yapacağım.
Ali ile Ufuk.
Biziz onlar ikisi.
Evet.
Yeneceğiz.
Oğlum yana girin.
Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Buğra top alırsa.
İlk kimden başlıyor arkadaşlar?
Kaleciden başlasın.
Kaleciden başlasın.
Tek kale yapıyoruz.
Bakalım kim kazanacak.
Tek kale. Ben hakemim bu arada arkadaşlar.
Kanka.
Buğra
Kaç kaç diyor.
3'te biter.
Adam kaç kaç diyor.
<laughs>
Eksi 1'e 1.
3'te biter.
3'te biter. Eğer 2-2 kalırsanız 4'e uzar.
Beleş var mı?
Ne?
Yok.
Var.
3 korner penaltı.
Hadi Çağatay.
Arkadaşlar bu arada ben hakemim. Görüyorum her şeyi.
İnşallah görüyor.
Görüyorum oğlum.
Ali yakın oyna.
Evet Ufuk. Yarışmacımız Yaşar. <laughs> Oo, çok güzel bir araya verdi Ufuk. Ali gol!
Bunu kaleden atsın amına.
Gol sevinçleri.
Ya adama bak. Adam Cenk Tosun Babel yapmayı biliyor.
La.
İzlememiştir oğlum. Yaş yetmemiştir.
Ortası adam mı?
Gol attınız ya.
Orta sen gerisin adam.
1-0 Ufuk'ta Ali.
1-0 Ufuk geliyor.
Takımınıza bir at vermek ister misiniz arkadaşlar?
Takımımıza at mı?
Evet.
Şampiyonlar Ligi.
Yok ya. <laughs> Arda.
O lig ama
Ufuk'ta top. Ufuk. Ufuk.
Ara ara.
Arkadaşını arıyor. Ufuk. Çalım atmaya çalışıyor. Ufuk kaleye vurmuş gibi yaptı. Ufuk kale. Arda'dan sekti dışarı. Burada.
Hadi Çağatay biraz oyna ya.
Ufuk. Ali Çağatay, top Çağatay'da.
Görelim senin futbolculuğunu.
Belediyede başına mı oynuyor? Bas lan Ali.
Hadi lan İsmail, o kadar
Çağatay. Çağatay. Aldı. Aldı Ali. Ufuk geçmeye çalışıyor. Çağatay'la iki kardeş mücadele ediyor.
Ali yetişemeyince Ramos daha başlar. Ali adamın ayağına vurmayacaksın.
<laughs> He?
7 dakikaya geçince videoyu bitir, bunlar bir de oynasın.
Evet, Arda'dan Çağatay'a dışarıya.
Bir korner oldu.
Bir korner, korner var mı? Kullansınlar.
3 korner penaltı.
Var var, korner var.
Bence korner olsun.
Ya 3 korner. Abi yok ya.
Bence olsun.
Olsun olsun.
Olsun olsun, 3 korner penaltı.
Abi atacak adam yok ki. Gel lan buraya.
Hadi dostum. Evet Çağatay.
Yoruldum.
Arda Baba Pro. Başladı. Ali. Ufuk.
Oğlum Ali'den saçma sapan bir gol yedim ya ayağım.
Bu da kayıttaydı ha. Orayı kes. <laughs>
Oğlum niye kes?
Ufuk, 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 Ufuk. Ufuk çalınıyor, Çağatay aldı.
Gel gel.
Ama faul.
Ver ver.
Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bastım dedim zaten oğlum.
VAR'a gittik.
Bastım dedim zaten, VAR'a gerek yoktu.
Faul. Sus ya.
Baraja geçmiyorsunuz mu baraja?
Ne vuruyor lan?
Baraja geçin.
Hakem hayırdır?
Ben kurayım mı?
Canım hakemim.
Sarı kart veririm, akıllı ol.
Seviyorum seni. Tamam abi.
Ha git sen git.
Senin gibi hakemin elinden öpeyim.
Ali nereye baraj bu?
Kanka.
Ya tamam. Bir dakika bak, ben bunu kırmızı veririm.
Sola sağ sola
Oyundan atarım 5 dakika.
Çağatay gel buraya.
Çağatay geç oğlum. Arkadaşlar VAR'a gittiğimden al. Tamam mı? Oradan devam et.
Mal devam ediyor, ben dedim. Evet arkadaşlar, Ufuk serbest vuruş kullanacak. Ufuk geliyor. Ufuk. Kale. Buğra. Bir daha Ufuk. Yine Buğra.
Gel. Ne burası lan, direğe çarptı.
Gel gel.
Ya neyse işte. Çağatay bir çalım. Çağatay Arda'ya verdi. Arda Çağatay'a. Çağatay vuramadı. Ufuk vurdu. Gol. Gridi yapıyor Ufuk.
2-0 mı oldu beyler? 2 tane mi oldu?
Evet.
2-0 Ufuk ve Ali yeniyor Çağatay'la Arda'yı. Santra'yı başlatın. Çabuk olun, ver. Ver ver ver. Ver. Santra'yı başlatın.
Sen git Çağatay'a. Bak bak.
La dur dur başlamadı.
Gel.
Oğlum.
Abi.
Ben ortadan başlıyorum.
Oğlum Santra'ya Allah Allah.
Arkadaşlar kazanan ben.
Bekle adam gel.
Evet arkadaşlar.
Oğlum sen veriyorsun, şuraya geç sen.
Devam ediyoruz.
Orta sahaya geç. Sen abini al, ben abi.
Santra vuruşuyla.
Ha, geç şuraya.
Geç oraya. Heh, başladı.
Sen abine bak. Bas sen abini al, abini.
Arda, Arda, Arda. Arda geçen. Ufuk. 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 Arkadaşını arıyor. Kaptırdı Ufuk. Ali. Ali vurdu. Buğra. Ufuk. Buğra son anda. <laughs> Helal lan Buğra.
Amatör futbolcu vs amatör kaleci.
Evet Arda. Buğra Çağatay'dan bir pas. Arda dışarıya. Arda kaçırıyor.
Ver ver.
Mıdık kuzi Arda. <laughs> Arkadaşlar sarı kart veriyoruz.
Kendi dedi adam faul diye. Kendi dedi lan adam faul diye.
İtiraz ettiği için.
Ya ben vuracağım oğlum.
<laughs> Şimdi vuracaklar. Baraja geçin istiyorsanız.
Adam kendi dedi oğlum vurdu diye.
Ya geç hadi konuşma.
Ha bu.
Gerizekalı, o senin ayağına vuruyor.
Oğlum adam sen ona vurunca o da sen bana vurdun deyince olay çıkmasın diye vurdu demiş olabilir.
Nereye vurayım lan?
Bana ne oğlum, hakem benim. Evet arkadaşlar.
Kardeşim tamam bitti. Kırmızı ver şuna bir gol ceza at.
Bak itiraz edersen 5 dakika dışarıdasın.
Vallahi çok çok konuşursan bir gol ceza alıyorum.
Çağatay tek oynar.
Bunlar yenmiş oluyor kırmızı alırsan.
Yani bu evet.
Öyle
Hayır lan 5 dakika, bir dakika. Hayır hayır, 5 dakika oturacak.
Oğlum bu tek başına zaten en türlü yeniliyor.
Bana ne abi? Yemesin o zaman. Hadi geç.
Oğlum bir gol ceza alıyor, izlemiyor musun?
Atıyorum. Ya beyler.
Bir gol ceza alıyor.
Beyler siz zaten çok konuşuyorsunuz. Gol olacak.
Hadi. Evet Ufuk geliyor. Şşt.
Zıpla.
Vurdu. Buğra.
Ali.
Vurdu Buğra. İkinci top bu Çağatay atıyor. 2-1 oluyor. <laughs> Tamam oğlum, güldük eğlendik.
İsmail tamam uzatma işte.
Evet Ufuk. Ayakkabısını bağlıyor.
Orayı bir sansür.
Sen var ya tam bir para mı verdiniz la buna?
Bir söyle hadi, bir söyle.
Şikeci hakemi. Ali al bana.
Hadi bir söyle.
Para vermişler hakeme.
Hadi bir söyle hadi.
Seni bir daha bu sahada hakem yaptırmam.
Abi nereye
Oğlum bak tehdit ederim, ben bunu kırmızı atarım ha. Akıllı ol aslanım.
Tam vurdum lan ben.
Ufuk.
O da geçti lan.
Ufuk.
Bir dakika. Neyse devam.
Ufuk. Ufuk Arda. Arda gidiyor. Arda. <laughs> Buğra. <laughs> Bana vurdu orası bir. Buğra uzaklaştırdı. Çağatay'la ikili mücadele. Çağatay. Çağatay. Çağatay.
Ya abi devam devam. At onu.
Ya Arda.
Devam ediyor.
Yeah.
Gol!
2-2 4'e uzadı.
2-2. Atan kazanır.
4'e uzadı.
Kazanır.
Bak ikidir vurup duruyor, sarı bile vermedin.
Abi. Bak oğlum devam ettin.
Şimdi daha kötü vurdu.
Devam etti. Devam etti.
Tamam devam etti de.
Alsaydın faulünü sarını alırdın.
Tamam devam etti de. Sarıysa bu pozisyon avantajdan sonra bu vermen lazım.
Avantaj oğlum.
İso İso İso.
Arkadaşlar hakeme itiraz yok. Ne karar verirse onu uygulamak zorunda.
Başladık arası. Bir dakika. Bir dakika. Ufuk'a sorak.
Ya abi.
Oğlum bana ne? Devam etti. Bir dakika.
Avantaj olsa bile devam edince sarı kart sonrasında vermiyor mu?
Sus. Avantaj oynadın.
Tamam da.
Avantaj oynadın. Golünü attın, sus.
İsmail senin futbol bilgin yok mu?
Gitsin.
Harbi la.
Var.
Maçları izlemiyor.
Avantaj olsa bile adam bu benim ayağımı kırsa ne olacak?
Avantajdan sonra sarı kart vereceğim.
Lan gerizekalı, daha gol attın.
İki elle tutsun, yamuluyor.
Başlıyor. Başlıyor.
Böyle mi?
Ali oradan nasıl başlıyor?
İki elle iki.
Ali geç.
Tamam.
Başladık zaten mal.
Santradan. Hadi başladı.
Adam gol attıktan sonra adamın sevincini çeksin adam.
Harbi.
Ali bak golü yersek akşam.
Atan kazanıyor zaten.
Ali kaç artık?
Hayır, dörde uzadı beraber.
Evet 4'e uzadı. Evet Ufuk. Arkadaşına Ufuk oynadı. Gol! Gol! Arda Gül attı. 3-2 oldu.
Ben oynamıyorum ki ama.
Şu her zaman şut çekeriz.
Vallahi oynamıyorum.
Ufuk evet Ufuk.
Ya bir git abi ya, mal mal gol yiyorsun ya.
Ufuk takımını sağdan çekiyor. <laughs>
Bizi çek. Yakınımıza gel. Çok koşma, tartma.
Evet arkadaşlar.
Ben kimdeyim şu an?
Oyuncu değişikliği yaptık.
Kimle kim?
Şimdi Buğra'yı göster Ali.
Böyle 0-0'dan
Buğra
Benim.
başlıyoruz.
geçti. Ben kaledeyim, beni göster.
0-0'dan. Az önce bir golsüzlük oldu.
Ben kaleye geçtim. Ufuk'la Buğra yine aynı takım.
Şimdi gör.
Göster şeyleri.
Ufuk'la Buğra aynı değil. Arda ile ben aynı takımız.
Tamam. Şey değişmedi, Arda gir.
Değiştiler onlar.
Hadi git.
Yeneceğiz.
Sadece Ufuk'la Buğra değişti. Hadi başlıyorum
Hadi
Aramızda bir şey.
Ali.
devam.
Sadece topu takip et.
Hadi başla. Sen arkada dur, ben önde durayım.
Bir de yakın çek biraz şeye.
Boyun değil.
Bunlara.
Gel. Gel bak gel.
Mikrofonu kapatma.
Gel bak şimdi.
Yakınlaş biraz, yakınlaş. Yakın çek.
Bas.
Yerden de çekme çok.
Buğra hayatını karnına at.
Yakınlaş, yaklaş.
Geçersin. Oo ver ver.
Oh. Bir dakika kapat.
Ya sen
Hadi ya.
Açık ben vuracağım ya.
Ethem bir dakika kardeşim.
Baraja geç. Baraja geç.
Ethamcığım bir dakika.
Sen adam olsun.
Orta açar röveşata yapayım.
Tamam.
Valla. Başlık çıksın.
Tamam Allah taşı.
Başlık. La dur la. Kalla var ayrıca bir tane röveşata açayım.
Ben yine sikimi tutayım.
Tamam. Tamam Çağatay gel.
Hatta Çağatay sen buraya gel, ben oraya. Neyse.
Vallahi kalkmadı ayağım.
Olmazsa
Allah!
ve dışarıya.
Korner.
Korner kullanıyor muyuz yoksa 3 korner gene bir penaltı mı?
Ali biraz havadan çek.
Hayır, korner
Yok pardon.
Biraz havada, havada.
kullanıyorsun.
Kullanıyor muyuz?
Ha öyle.
Aynı şeyler geçiyor, sadece oyuncular değişti.
Geçti içimden top geçiyor Minecraft'ta.
Zekalı ben sana çarpmaya çalıştım mal.
Bu ne iş? Ne eline geçti şimdi aynı.
Çıkmasaydı bir şey geçecekti elime.
Ali biraz anlat da.
Hadi. Gel gel gel.
Sağda top.
İsmail'den çıkma gene.
Evet, ben önünde bekliyorum.
Sen de. Ethem bir dakika.
Gel vur.
Burak.
Oy çok iyi pas.
Allah!
Ananı
Ve dışarıya korner.
Allah belanı vermesin.
Korner.
Çok çok başla.
Bir şey olmaz lan, toparlarız.
Lan adamı al.
Gel gel.
İsmail'cim bir dakika yani.
İsmail'cim bir dakika.
Çağatay.
Çık.
Efendim?
Ne yaptın sen?
Pardon.
Arda'nın düşüş.
Arda!
Ortaokuldan sonra benim düşüş.
3-3.
Bura oraya elit yap, ortaokuldan sonra benim düşüş.
Ha bizdeyiz değil mi?
Arda gelsene şuraya.
Al topu, topu al.
3-3.
Lan dur dur.
Santra.
3-3 5'e uzadı.
Santra evet.
Ne 3-3 oğlum, sıfırdan başlıyor.
Sıfırdan başladım.
Hayır oğlum, devam devam.
Sıfırdan, sıfırdan.
Aynı kadrodan devam.
Oğlum sıfırdan.
Hayır oğlum sıfırdan değil İsmail, bir daha videoyu düzenleyeceğim bana ya.
Başladı geri zekalı, başlatmadı.
Vur amına koyayım.
3-3 oldu, 5'e uzadı. Ya oğlum bir konuşuyor
Başladı.
Ver.
manyak mısınız ya?
Harbi oğlum bir durun ama.
Ver.
Adam benimle konuşuyor.
Ver ver tamam ver.
Ver ver ver.
Ver lan ver.
Ver.
Abi bir daha devam. Kapat buraları ya, dur ya.
Devam mı yoksa gol mü bu?
Kapatma keser oğlum, kesersin gel.
Değil oğlum gol, ben adamla konuşuyorum.
Tamam o zaman başlayalım geç.
Diyorum ki biz zaten aynı değişiklik yaptığımız için aynı zamandan devam ediyoruz.
Oğlum.
Ya Ali.
Çıktı o top, bırak.
Hayır çıkmaz, yakalar.
Ne çıktı ya?
O zaman hakem bir daha
Çıkmadı.
Yakalar.
başlatacağım.
Ya yürü git.
Tamam ver abi ya.
Tamam başlasın devam.
Vallahi abimdeydi. Abi değil.
Ya Ali Allah'ın şuraya
Devam.
Tamam başla.
gitsene. Allah'ın.
Devam.
Adamları toplar görmüyor.
Oğlum bak yerden çekiyor onu.
Geç.
Ali kaldır. İste gör. Başladın mı sen?
Devam dedim ya.
Ha. Ben Çağatay'a çekerim.
Gel. Gel orta.
Çağatay biraz kaleye vur ya.
Tamam.
Kafama. Allah!
Korner.
Oğlum topu elime vurdu.
Korner mi?
Ben aldım amına.
Tamam hadi. Helal.
Faul faul faul.
Sen vurdun.
Aya.
Kapat bakalım.
Bence o vurdu.
Ben vurdum hatta benim ayağım.
Biraz yaklaş Ali ya. Ali yaklaş topa.
Çağatay.
Topa doğru yaklaş.
Buraya.
Vurun ki arkasına geç.
Vurayım mı kaleye? Seken topu sen al.
Vur la vur.
Kaleye doğru bana bak.
Şu vuruşu burada bir tek ben yaparım.
Al işte bana bak kalecim yapıyor.
Oğlum adam.
Öyle yaprak.
Topu niye önüne sektiriyorsun ki abi ya?
Oğlum boş kaleye ben de iki tane yedim Çağatay'da. Ne yani onu kalecilikle ilgisi yok ki, refleksi.
Kaç kaç?
Yavaş.
Kaç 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 kaç? Kaç kaç?
<laughs> Oğlum ben de sizin önünüze sektirdim.
4-3 yeniyor. La bak bak 4-3.
Bu tarafa doğru geldi ya.
Tamam.
Oğlum adam orada elini alamıyor. Eldivenler kötü.
Tamam elini altına şu tarafa doğru geldi ya.
Arda sen ne diyorsun?
Bana doğru sektirecek.
Bize karşı yediği golü anlatayım mı sana?
Sektirmesi lazım. Ver ver.
Tamam hadi başla hadi hadi.
Bize karşı yediği golü anlatayım mı sana?
Bilmiyorum.
Tamam başla.
Yani.
Versene.
Yani eldivenlerle alakası. Eldivenler olmuş.
Burama geldi zaten.
Buğra sen Çağatay'a git. Buğra ters. Uzun at.
Ali biraz yaklaş aslanım, biraz yaklaş şunlara.
Bekle bir dakika.
He.
Çekerken yaklaş.
Ya abi sen niye koşup çekiyorsun ki?
Devam çıkmadı.
Bu kadar.
Uhu.
5-3 ağlama.
Uhu.
Ne yapıyoruz ya?
Şula şu.
Hakim yapacak onu ya.
Ha şey.
Arkadaşlarımızın ayağına sağlık.
Sizin de beyler.
Kimse kırmadı bizi, kameramanımız dahi.
Arkadaşlar
Videoyu beğenmeyi herkes bir kalksın ya.
İsmail.
Yattın yerine kalkmışsın.
Kamera mara.
Ben var ya bu maçı kabul etmiyorum.
Adam bir vuruyor oraya. Ufuk da şu köşeden çıkamadık bir saat.
Hakem hataları,
<laughs>
Arda, Arda.
oyuncu hataları, kaleci
Evet Arda ağlıyor şu an.
Arda gel bir vs.
hataları derken
Ya ağlıyor diyene bak ya mal ya.
Sadece Arda ağlıyor.
yenildik.
Arkadaşlar çok yorulduk. Ayağa kalkacak halimiz yok, kusura bakmayın.
Ben de oynayacağım.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı
Kaç kişi izliyor?
4500.
ve beğenmeyi unutmayın.
Ben.
Kendinize iyi bakın.